Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. T Y T tarih denemelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunu bir nevi seviye tespit sınavı gibi düşünebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Ya da dönem başı T Y T deneme sınavı gibi düşünebilirsiniz. Sizler için oynatma listesi oluşturdum. iki bin yirmi beş T Y T A Y T kampımızı başlattık. Oynatma listelerinden hepsini takip edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorudan başlıyoruz. Hadi bakalım. Bakalım soru bizden ne istiyor? Ne diyor hocam? Bu tarihsel durumlardan hareketle ulaşılacak yargı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Mezopotamya'da mimaride taş yerine tuğla ve kerpiç kullanılmıştır. Fenikeliler ekim alanlarının dar olmasından dolayı koloniciliğe yönelmiştir. Maden potansiyelinin azlığından dolayı Çin'de porselencilik ve ipekçilik gelişmiştir. Şimdi sevgili arkadaşlar, bazı kavramları bilmemiz lazım. Mesela koloni ne demek hocam? Koloni sömürge demektir değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Sömürgecilik demektir. Anlaştık mı? Şimdi dikkat ettiniz mi? Uygarlıklar coğrafi konumlarına göre hareket etmişlerdir. Mesela Mezopotamya'da mimari taş yerine tuğla ve kerpiç kullanılıyor değerli arkadaşlar. Mimaride taş yerine tuğla ve kerpiç kullanılıyor. Fenikeliler ekim alanları dar olduğu için tarım yerine neye yönelmişler? Koloniciliğe, yani sömürgeciliğe. Maden potansiyeli az olduğundan dolayı Çinliler ne yapıyorlar? Porselen ve ipekçiliğe yöneliyorlar. Demek ki coğrafi konum uygarlıklar üzerinde etkili olmuştur değerli arkadaşlar. A şıkkına bakalım. Uygarlıkların oluşumunda kültürel etkileşim belirleyicidir. Kültürel etkileşim ne demek biliyor musunuz? Biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Uygarlıkların etkileşimidir. Uygarlıkların içinde bulunduğu ilişkidir. Söz ediliyor mu? Söz edilmiyor. Uygarlıkların gelişmişlik düzeyi ekonomik uğraşlardaki farklılığı ortaya çıkarmıştır. Biz burada sadece ekonomik uğraşlara mı bakacağız? Hayır. Coğrafi konuma göre hareket edeceğiz değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Gelişmişlik düzeylerinden de söz edilmiyor zaten. Uygarlıkların gelişiminde bölgenin coğrafi ve ekonomik koşulları etkili olmuş mu? Olmuş. Tuğla ve kerpiç, Fenikeliler neye yönelmiş? Sömürgeciliğe yönelmiş. Her bölgede farklı uygarlıklar ortaya çıkmıştır. Bu doğrudur zaten değerli arkadaşlarım. Anadolu'da ayrı, Mezopotamya'da ayrı, Doğu Akdeniz'de ayrı. Ama bizden bunu istemiyor. Tamam mı? Eledik. Uygarlıkların gelişiminde inançlar belirleyici olmuştur. Sizce din etkisi ön planda mı? Dinle alakalı bir şey var mı burada? Hayır, yok. Cevabımız C şıkkı olacaktır. İkinci soruya gidiyoruz.
Soru şöyle. Bu bilgiden Hunlar hakkında çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Ne demiştik? Bu bilgiden diyorsa metne göre hareket edeceğiz. Hunların Orta Asya'da geliştirdikleri kültür sonraki Türk devletlerine örnek olmuştur. Türk devletleri Hunların devlet ve ordu teşkilatlanmalarına benzer uygulamaları benimsemiştir. İlk öncüle baktığımızda yerleşik hayata geçen ilk Türk topluluğu oldukları. Sevgili arkadaşlarım, yerleşik yaşamla ilgili bir şey burada yoktur. Yerleşik yaşamla ilgili size bazı anahtar kelimeler vereceğim. İlk önce yerleşik hayata geçen ilk Türk topluluğu Uygurlardır. Bunu bilelim. Yerleşik hayatla ilgili şunların olması gerekir. Tarım ya da ev kalıntıları ya da tapınaklar ya da okul. Bunlar varsa yerleşik yaşam vardır. Bir olma, biri eleyelim. Gitti, gitti, gitti. Türklerdeki askeri ve siyasal, siyasi teşkilatlanmaya öncülük etmişler mi? Etmişler. Orta Asya'da geliştirdikleri kültür sonraki Türk devletlerine örnek olmuştur. Yargısı bizi neye götürüyor? Demek ki teşkilatlanma sürecini kimler başlatmış? Hunlar başlatmış değerli arkadaşlar. Buna ulaştık. Yazılı hukuk kuralları oluşturup uyguladıkları. Yazılı hukuk kurallarını oluşturan töre, töre dediğimiz yazısız hukuk kurallarıdır. Töreyi yazılı hale getiren yine Uygurlardır değerli arkadaşlar. Anlaşık mı? Yazılı hukuk kurallarında zaten söz edilmiyor. Askeri ve siyasi teşkilatlanmadan söz ediliyor. Bunu eledik. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü sorumuz. Türkiye Selçuklu Devleti'nin uygulamalarından hangileri ticareti geliştirmeyi doğrudan amaçlayan yaklaşımlardır? Böyle sorularda kavramlara dikkat edeceğiz. Böyle sorularda yorum gücümüze güç katacağız. Nasıl mı hocam? İzliyoruz. Gümrük vergilerinin düşürülmesi ticareti geliştirir. Niye hocam? Sen gümrük vergilerini yüksek tutarsan yabancı devletler direkt geri çekilirler. Çok yüksek değil, farklı yolları kullanırlar. Ama sen gümrük vergilerini düşük tutarsan, ayakları alışsın ticareti yaparsan ticareti geliştirirsin. Bunlar sürekli gelmeye başlar. Vergiler düşük tutulur. Buna dikkat. Aşevleri toplumsal yapıyı güçlendirir. Yoksullar için açılıyor. Ticaretle ilgili değildir. Medrese eğitim verilen yerdir. Medreselerde devlet adamlarının yetiştirildiğini bilmemiz lazım. O yüzden cevabımız A şıkkı. Kavramlar bizim için çok önemli sevgili arkadaşlarım. T Y T tarihte kavramlar olmazsa olmaz. Şunu da unutmayın. T Y T tarihte bilgi soruları da gelmekte. Dördüncü sorumuz. Bu ilk denememiz olduğu için sevgili arkadaşlar inkılap tarihini falan eklemedim. İlerleyen zamanlarda sınava göre hareket edeceğiz. Şimdi Çelebi Mehmet döneminde bu tür gelişmelerin görülmesi aşağıdakilerden hangisini kanıtlar niteliktedir? Okuyalım.
Fetret devrine son vererek Osmanlı Devleti'ni yıkılmaktan kurtaran Çelebi Mehmet bu sebepten dolayı devletin ikinci kurucusu kabul edilir. Ancak Çelebi Mehmet döneminde Düzmece Mustafa olayı, Şeyh Bedrettin isyanı gibi gelişmeler görülmüştür. Sevgili arkadaşlarım, bir devletin içinde sürekli isyanlar çıkıyorsa demek ki merkezi otorite tam olarak oturmamıştır. Demek ki merkezi otorite tam olarak güçlü değildir. Tamam mı? İkinci kurucu olarak kabul edilmiş olabilir. Ama isyanların devam etmesi bize neyi gösteriyor? Otoritenin halen güçlü olmadığını gösteriyor. Hocam otorite ne? Devletin merkezidir sevgili arkadaşlarım. Padişahın olduğu yerdir. Tamam mı? Batıya ilerleyişin yavaşladığını. Batıya ilerleyiş nasıl yavaşlar? Fetihler durursa yavaşlar sevgili arkadaşlarım. Fetihler durma noktasına gelirse. Bunu eleyelim. Merkezi otoritenin tam olarak sağlanamadığını. Cevabı ulaştık. Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin bozulduğu. Beylikler. Beylikler dediğimiz örnek vereceğim sizlere. Karamanoğulları, Germiyanoğulları, Hamitoğulları gibi beylikler bağımsız olmuşlarsa siyasi birlik bozulmuştur. Rejimi değiştirmeye yönelik hazırlıkların yapıldığı. Rejim ne demek? Rejim devletin yönetim biçimi demektir. Örneğin saltanat, cumhuriyet gibi değerli arkadaşlar. Osmanlı'da rejimin değişmesi bin sekiz yüz yetmiş altı yılına tekabül etmektedir. Hocam bu yılda ne oldu? Meşrutiyet ilan edildi. İlk defa burada değişti. Haçlı ittifaklarının kurulduğunu. Haçlı ittifaklarına biz ne diyeceğiz? Hristiyan Birliği diyeceğiz. Osmanlı batıda ilerlemeye çalışınca Haçlı birlikleri Osmanlı'ya karşı cephe almışlardır. Mesela Sırplar ve Bulgarlar birleşiyorlar sevgili arkadaşlar. Tamam. Cevabımız merkezi otoritenin tam olarak sağlanamadığı olacaktır. Beşinci sorumuz. Bu bilgiye dayanarak, bu bilgiye dayanarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bu bilgiden yorum üreteceğiz. Sizden fazla derine inmenizi istemiyorum. Tamam mı? İstanbul'un fethinden sonra Osmanlı maliyesinden sorumlu olan defterdar sayısı ikiye çıkarıldı. Defterdar kimdir? Hazineden sorumlu olan kişidir. Günümüz Maliye Bakanı'dır. Bu kişinin, bu kişilerin sayısı ikiye çıkıyorsa ne gibi yorumlar yapabiliriz? Hazine gelirleri artmış mıdır? Artmıştır. Defterdar iki. İki defterdara gelmişse Osmanlı Devleti demek ki toprak kazanmıştır. Sınırlar genişliyordur. Bir defterdar yetmiyordur demek ki. Sınırlar genişlemiştir. O yüzden iki defterdara ihtiyaç duyuldu. İdari alanda düzenleme var mı? Var. Defterdar ne dedik? Maliye Bakanı dedik. İdari alan mı? İdari alan sevgili arkadaşlarım. Cevabımız E şıkkı.
Dönem başı T Y T deneme sınavımız bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda şu anda kampta konu ve soru olarak gidiyoruz. iki bin yirmi beş T Y T A Y T kampına mutlaka göz atın. Açıklama kısmına bırakacağım zaten değerli arkadaşlarım. Süreler uzun değil. Sizleri yormayacak bir kamptır. Üçüncü konuyu bitirmiştik. Yarın dördüncü konuya geçeceğiz inşallah. Siz de kampı takip edin. Ve abone olmayı unutmayın ki hem denemelerden hem konu anlatımlarından haberdar olun değerli arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.